Arkadaşlar merhaba. Bu bölümümüzde kimya her yerde ünitesini inceleyeceğiz. onuncu sınıf son ünitedir. T Y T'nin son ünitesidir. İki bölümde inceleyeceğiz. Bu bölümde temizlik maddelerini çalışacağız. Temizlik maddelerinden birincisi sabun. Sabun nedir derseniz eğer, sabun yağların bazik ortamda hidrolizlenmesiyle oluşan uzun karbon zincirli yağ asitlerinin sodyum veya potasyum tuzlarıdır. Sabun bir asit baz tepkimesidir. Sabun bir hidroliz tepkimesidir. Sabun bir tür tuzdur. Uzun karbon zincirli yağ asitleri minimum on iki, maksimum on sekiz karbon kullanmak zorundayız. O zaman sabun tepkimesi yağ artı baz birleşir. Sabun yan ürün olarak gliserin, propantriol oluşur. Sabunun türünü yağ belirlemez, baz belirler. O yüzden hayvansal ya da bitkisel yağ kullanabiliriz. Hayvansal ya da bitkisel yağ on iki on sekiz karbonlu olmak şartıyla kullanırız. Yanında eğer sodyum hidroksit bazı kullanmışsak elde ettiğimiz sabun sert sabundur. Yani beyaz sabun olarak bilinir. Potasyum hidroksit kullanmışsak potas kostik yaygın adıyla bu sefer jel sabun, yani Arap sabunu elde ederiz. Sabunun türünü belirleyen kullanılan bazdır. Eğer sodyum hidroksit kullanmışsanız C on yedi H otuz beş C O O N sodyum stearat kimyasal adıyla bilinen sert sabun elde edersiniz. Eğer potasyum hidroksit kullanmışsanız C on yedi H otuz beş C O O K potasyum stearat adıyla bilinen jel sabun elde edersiniz. Yani Arap sabunu. Bir sabunu tanırken arkadaşlar yabancı atomların yani karbon hidrojen dışındaki atomların olduğu bölüme odaklanın. Şu bölüm C O O N kısmı. Burada da C O O K kısmı. Sabunun yabancı atomları sabuna, sabuna polarlık kazandırır. Diğer bölüm ise C on yedi H otuz beş kısmı hidrokarbon kısmıdır. Orası da apolar bölümdür. O zaman sabunun C O O N kısmı yani bir tür karboksilat kısmı sabunun polar ucudur.
C on yedi H otuz beş kısmı ise apolar ucudur. Suyun polar olduğunu hatırlıyorsunuz. O zaman burası hidrofil uçtur ve suyu seven kısımdır. Burası suda çözünür ve biz buraya baş kısım deriz. Apolar, hidrofob, sudan korkan kısım. Sudan korkan dedik. Kiri çözen kısım burası. Çünkü benzer benzer çözer mantığına göre kiri bu bölgenin çözmesi gerekir. Ve biz buraya kuyruk deriz. Sabunun uzun bir kuyruk kısmı ve küçük bir baş kısmı var. Çizgi gösterimde on yedi karbonlu bir kuyruk kısmı var. Hidrokarbon kısmı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve C O O N A. Çizgi gösterimi bu şekildedir. Gördüğünüz gibi sabunun hidrofil kısmı baş, hidrofob kısmı ise kuyruk. Ve biz sabun molekülünü biz bu şekilde gösteririz. Deterjan molekülünü tanıttıktan sonra sabun ve deterjan kiri nasıl temizler birlikte inceleyeceğiz. Çünkü temizleme mekanizmaları birbirinin aynısı. Lauril alkolün sülfolanmasıyla oluşur. Sentetiktir, petrol türevlidir. Deterjan C on iki H yirmi beş O S O üç N A. Sodyum lauril sülfonat adıyla bilinen deterjan. Oksijenin yerine benzen halkası kullanabiliriz. C on iki H yirmi beş benzen halkası vardır. S O üç N A. Lineer alkil benzen sülfonat adıyla bilinen yine deterjan. Her ikisi de deterjandır. Benzen olanı çevre kirletici, daha çok çevre kirletici olduğu için kullanımı yasaktır. S O üç N A yabancı atomların olduğu bölüm. S O üç N A yabancı atomların olduğu bölüm. Burası bizim hidrofil kısmımız. C on iki H yirmi beş hidrokarbon bölümümüz ise hidrofob kısmımız. Sabundaki mantık neyse deterjanda da aynı mantık var. Yabancı atomların olduğu yer hidrofil. Yani karbon hidrojen dışındaki atomların olduğu bölüm hidrofil kısımdır arkadaşlar. Kiri çözen kısımsa hidrofob yani apolar kısımdır. Sabun için söylediğiniz her şeyi deterjan için de söyleyebilirsiniz. S O üç N A bölümü deterjanın polar kısmı, hidrofil kısmı, suyu seven ve suda çözünen kısım. Baş kısım. C on iki H yirmi beş kısmı ise deterjanın apolar kısmı, hidrofob kısmı, sudan korkan, kiri çözen ve kuyruk kısmıdır. Yine çizgi gösterimiyle deterjanı da benzer bir şekilde gösterirsek eğer on iki karbon ve yabancı atomların olduğu S O üç N A kısmı. Deterjanın da yabancı atomlarının bulunduğu bölüm bizim için bir baş kısımdır. Bu bölümse kuyruk kısımdır. Benzer bir şekilde deterjanı da bu formatta gösterebiliriz. Sabun ve deterjan kirleri nasıl temizler? Arkadaşlar, kir dediğimiz genelde apolar yapılı moleküllerden oluşur. Yağ, ölü deri hücreleri gibi moleküllerdir. O zaman kir parantezinde buna ben yağ diyebilirim. Sabunun hatırlarsanız bir bölümü hidrofil, diğer bölümü ise hidrofobtu. Kirin apolar olduğunu söyledik. Sabunun da hidrofob kısmı apolardır. O yüzden kirin etrafını sabunun hidrofob kısmı ya da deterjanın hidrofob kısmı yani apolar kısmı yani kuyruk kısmı sarar. Bu şekilde kiri çözmeye başlar. Baş kısmı ise suyla etkileşir. Çünkü su polardır. Elinizi suyun altına tuttuğunuz an baş kısım suya tutunur. Su ile birlikte baş kısım gider. Baş kısım kuyruğu götürür. Kuyruk da çözmüş olduğu kiri götürür. Böylece kir yüzeyden temizlenmiş olur. Şekilden de anlayacağınız üzere sabunun kuyruk kısmı yani apolar kısmı diğer ifadeyle hidrofob kısmı kiri çözerken baş kısmı yani polar kısmı diğer bir ifadeyle hidrofil, hidrofil kısmı ise suya tutulur. Kiri bu şekilde temizler. Sabun ve deterjan arasındaki temel farklar nelerdir dersek eğer. Sabun bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde ediliyor. Bu yüzden doğal. Deterjan ise petrol türevlidir. Bu yüzden sentetik. Doğal olduğu için sabunlar doğada kolayca parçalanıyor. Deterjan ise uzun süre toprak ve su kirliliğine sebep olabiliyor. Sabunların bu yüzden kalıcı toprak su kirliliğine sebep olmadığını söylüyoruz. Sabunlar tekstil ürünlerine fazla zarar vermezken deterjanlar ise tekstil ürünlerinin dokusunu ve rengini uzun süreçte bozabiliyor. Sert sularda sabunlar iyi temizleme yapmazlar. Sabunun dezavantajlarından birisidir. Deterjan ise suyun sertliğinden etkilenmez. Sert su yani içinde kalsiyum iki artı, magnezyum iki artı bulunduran sular. Sabun kendi görevini yapamadan yapısındaki sodyum ya da potasyum ile kalsiyum veya magnezyum yer değiştirir. Sabun sabun özelliğini göstermeden başka bir tuza dönüşür ve temizleme yapamaz. Deterjan bu tepkimeyi vermediği için sert sularda iyi temizleme yapar. Sabunun bir diğer dezavantajı ise soğuk suda etkisi azdır. Deterjan ise soğuk sudan etkilenmez.
Geldik çamaşır sodasına. Çamaşır sodası sodyum karbonat N A iki C O üç. Kimyasal adı sodyum karbonattır. Yaygın adı çamaşır sodası. Suların sertliğini gidermede kullanılan bir tuzdur. Çamaşır sodası doğrudan temizleyici değil. Çamaşır sodasını suya atıp beklemeniz gerekecektir. Çünkü suyla sodyum karbonat, sodyum bikarbonat ve sodyum hidroksite dönüşecektir. N A O H kuvvetli bir baz. Biraz önce yağların apolar olduğunu söylemiştik ve kirin temel sebebi yağlardır. Ve sabun eldesinde tepkimesinde yağ artı baz sabun ve gliserin oluşuyordu. Buradan oluşan baz giysilerin üzerindeki yağ ile birleşir, sabunlaşır. O yüzden doğrudan temizleyici değil diyoruz. Oluşan sabunda suda çözündüğünü biliyorsunuz. Suda çözünür ve temizleme yapar. Çamaşır sodası özellikle deterjan kullanılmadan önce kullanılan yaygın bir temizlik malzemesidir. Şimdi anlatacağımız temizlik malzemeleri aslında hijyen yani mikrop öldürücü olarak kullanılan temizlik malzemelerdir. Çamaşır suyu N A C L O ya da N A O C L. Sodyum hipoklorit kimyasal adıyla bilinir. Çamaşır suyu olarak bilinir halk arasında. Çamaşır suyu sodyum hipokloritin yüzde beşlik çözeltisidir. İyi bir dezenfektandır. Yani mikrop öldürücü. Yine iyi bir ağartıcıdır. Renkleri oluşturan pigmentlerdeki pi bağlarını kırarak ağartıcı özelliği vardır. Kimyasal temizleme yapar. Ultraviyole ile sterilizasyon. Ultraviyole ışıklar mikroorganizmaların yapısını bozarak kalıntı bırakmadan sterilize eder. Yani ultraviyole ışık yüksek enerjili düşük dalga boylu ışıklardır. Ameliyat malzemelerinin steril edilmesinde ultraviyole ışık kullanılır. Kireçkaymağı, kalsiyum hipoklorit C O C L iki ve kalsiyum klorür C C L iki karışımıdır. Biz buna kireçkaymağı deriz. Kalsiyum hipoklorit ve kalsiyum klorürün oluşturduğu bir tuz karışımıdır. İyi bir dezenfektandır, iyi bir mikrop öldürücü olarak kullanılır. Yani hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemelerinden birisidir. Özellikle çamaşır suyundan önce yoğun olarak kullanım alanı vardı. Temizlik malzemeleriyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ö S Y M sorularında ağırlıklı olarak sabun ve deterjan, temizleme mekanizması ve aralarındaki farklar sorgulanmaktadır.